Merhaba, ben Çiğdem, ressam ve resim öğretmeniyim. Tabii ki sergiler gezmeyi, bienallere gitmeyi, müzeler gezmeyi çok seviyorum. Özellikle yurt dışı gezilerimde mutlaka sergi ve müzeleri gezmeye çalışıyorum. Ama dil bilmemek bu noktada benim için çok büyük bir dezavantaj. Çünkü hem ressam arkadaşlarımızla hem meslektaşlarımızla, sanatseverlerle iletişim kurmak istiyorum ve şimdiye kadar çok zorlandığım noktalar yaşadım maalesef. Dil kursuna gidemedim çünkü yoğun iş temposu, hayat temposu, maalesef zaman ayıramamıştım. Sonrasında bir arkadaşım sayesinde EDUCALL'la tanıştım. Beni en çok cezbeden kısımları şuydu: istediğim zaman, istediğim yerde derslere online bir şekilde katılabiliyorum. Hocalarla yüz yüze iletişim kurabiliyorum. Ve bununla ilgili hiçbir zorluk yaşamadım. Çok rahat, çok profesyonel hocalarla birlikte çalışıyoruz. Bir süredir de artık gittiğim sergilerde birkaç yurt dışı deneyimim oldu çünkü kurstan sonra. Artık çok daha rahat iletişim kurabiliyorum. Hem sosyal medyada, online platformlarda hem de birebir insanlarla iletişim kurarken hiç zorlanmıyorum. Çok çok keyifli sohbetler gerçekleştiriyoruz. İyi ki varsın EDUCALL. Teşekkürler.